Duvar yapımına, sadece duvar yapımına ve devriye yoluna engel olan mayınlar temizlenmekte. Şu an bu bölge üç bin beş yüz mayın temizlendi.
Sen girersen ben de girersem burada alacağım. Girmiyorum ki ben burada oturuyorum zaten.
İlk etaptaki daha önce döşenen mayınlı bölge, ilk etapta yer alan daha önce güvenlik için yerleştirilmiş mayınlar bulunuyor. İşte bu mayınların modüler duvar örme çalışması.
Tespit.
Müdahaleni yap.
Mayınımızı tespit ettikten sonra zaten açmış mıyız yani?
Emniyet Genel Müdürlüğümüzde bu bölgeye elli zırhlı araç, otuz beş timlik bir personel desteği, hem sınırda çalışan yüklenici firmaların güvenliğini sağlamak, hem sınır birliğine destek olmak, hem de arka ikinci hatta görev yapan jandarmaya destek olmak üzere yedi yüz elli personel bölgeye gönderildi. Bunun beş yüzü Çaldıran sektöründe görev yapıyor, iki yüz ellisi de Saray sektöründe görev yapmakta. Hem jandarmamız, hem polisimiz, hem sınır birliğimiz uyum içinde teknolojinin her seviyesinden, hem İHA'lardan hem termal kameralardan yararlanarak sınır namustur bilinciyle sınırı tutmaya çalışıyoruz.
Kolumla gösterdiğim istikamet güney olup Saray ve e, Özalp sektörüne doğru uzayan hudut hattımızın modüler beton duvarı uzanımını burada görmekteyiz. Tugayımız iki yüz doksan beş kilometrelik İran hududunun sorumluluğunu altı hudut taburu, üç komando taburu, emrine ve desteğine verilen keşif bölükleri, komando bölükleri ve zırhlı araçlarla korumaya devam etmektedir. Aynı zamanda iki tane e, ilave hudut karakolu yapılmaktadır. Bölgemizde hendek çalışması dört çarpı dört metre yapılmakta olup halihazırda duvarın devamında ve sırt hattının gerisinde bulunan noktalarda hendek kazımını da görmektesiniz. Bununla ilgili olarak yüz yirmi altı kilometre hendek kazımı şu ana kadar yapılmıştır. Bazı noktalarda, kritik geçiş noktalarında üç kilometrelik ikinci hendek kazımına da e, başlanılmıştır. Ayrıca ilave ve desteğe verilen yirmi iki Lego kule, altı monoblok kule ile birlikte e, yerleştirme çalışmaları, hudut güvenliğinin sağlanması arttırılmaktadır. Bölgemizde otuz beş adet yaşam kulesi, yirmi iki adet taş kule, otuz üç adet monoblok kule, kırk üç adet Lego kule olmak üzere toplam yüz otuz üç adet kule ile hudut hattında karakolların bulunduğu bölgelerde yanlarında ve gerilerinde hudut emniyeti sağlanmaktadır. Ayrıca ilave ve desteğe verilen yirmi iki Lego kule, altı monoblok kule ile birlikte e, yerleştirme çalışmaları hudut güvenliğinin sağlanması arttırılmaktadır. Hendeklerin girişlerine ve çıkışlarına şu ana kadar yetmiş kilometre jiletli tel döşenmiş olup jiletli tel döşenme faaliyeti devam etmektedir. Bölgemizde elektrooptik kule çalışmaları yapılmakta olup elli sekiz gözetleme, kırk beş haberleşme kulesinin altyapı ve üst yapıları tamamlanmış, şu anda test aşamasına gelmiştir. Şantiyesi görülen ve e, ikinci etap dediğimiz altı kilometrelik bölümde modüler beton duvarı tamamlanmıştır. Üçüncü etapta da bunun bir üstünde yukarı bölümde e, yaklaşık iki yüz metrelik modüler beton duvarı çalışması da halihazırda başlamıştır. Birinci etapta da biraz önce geçerken gördüğümüz gibi e, mayın temizliğine mütakip modüler beton duvarı çalışması devam edecektir. E, kritik geçiş noktalarında modüler beton duvarı, hendek çalışması, jiletli tel çekimini ağırlıklı olarak devam ediyor.
Buyurun abi.
Albay Osman Delen, Van İl Jandarma Komutan Yardımcısı. Sayın Valim, değerli basın mensupları, Van İl Jandarma Komutanlığı olarak birinci hatta görevli hudut birliklerimizin hemen gerisinde, gerisinden başlamak üzere sorumluluk alanımızda e, güvenlik korucularımızdan, komandolarımızdan ve iç güvenlik timlerimizden oluşan toplam elli üç tim ve unsurla beraber komandolarımızdan ve iç güvenlik timlerimizden oluşan toplam elli üç tim ve unsurla beraber artı on iki sabit yol kontrol noktası, sekizi bindirmeli yol kontrol noktası ve altmış beş şok yol kontrol noktasında kararlılıkta düzensiz göçmen hareketlerini önlemeye yönelik olarak almış olduğumuz tedbirleri uygulamaktayız.
Yanımda biz şöyle gelebiliriz. Çocuklar, arkamızda bulunan alan İran'a bağlı Hanköy Ovası. Burada.
Sorumluluk bölgesini korumakla görevlendirildim. Vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır Sayın Valim.
Eyvallah, sağ olun.
Sağ ol.
Merhaba arkadaşlar. Sağ olun. Nasılsınız? Sağ olun. Sağ olun.
Manga, sağa, dön. Fotoğraf düzeni alacak. Marş, marş.